Hayallere doğru giden macera serimizin ikinci aşamasındayız arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Armed Heist oynayacağız arkadaşlar. Armed Heist'i zaten uzun süredir oynamak istiyordum. Ee, bu kanalda full bunu bitireceğiz. G T A beş soygunlarına hazır mısınız? Aynen G T A beş gibi soygunlar var oyunun. Neredeyiz şu anda? Deliniyor ha. Düşman hedefleri. Arkadaşlar bu oyunun kontrolü bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten zor. Harbiden zor bak bu oyunun kontrolleri. İdare edemiyorum ya, resmen idare edemiyorum. Bildiğin ben bu oyunun kontrollerini idare edemiyorum. Şuraya baksana <laughs> arkadaşlar, hareket edemiyorum oyunda. Zaten hileli oynuyorum, merak etmeyin, ölmeyeceğim. Ölmemem gerek. İçeride lan, ben dışarıya çıktım. Arkadaş bu oyunun kontrolü niye bu kadar berbat ya? Ben eskiden oynadığım zaman böyle değildi. Kardeş zaten öldüremeyeceksiniz. Yormayın kendinizi. Ha, öldüremiyorlar. Ne oldu lan? Öldüremediniz mi? Köpekler. Köpek demeyeyim geç, polis olurlar ama polisler köpek demez. Özür dilerim arkadaşlar. Hep beraber. Yine. Yine hapşıracağım. Hapşırdım zaten. Evet arkadaşlar, e, full Armed Heist oynayacağız, bitireceğiz. Sonuna kadar ilerleyeceğiz. Yeni silahlar falan açacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Her şey. E, bölüm başı iki soygun. Bölüm başı iki soyguna e, kalkışacağız. Fakat bölü, e, bölümler bir müddet sonra tekrar ediyor arkadaşlar kendini. Benim elimde değil. O zaman iki sandığı açmama bile izin vermedi. Yine hava durumu galiba. Yok yalan, oyundan gelmiş. Oyundayken oyun içi niye bildirim geliyor ki ya? Arkadaşlar bakın bu bölüm bana bir şey hatırlatıyor. Kane Lynch diye bir oyun var. Bili- biliyor musunuz oyunu acaba?
Bu o, o Kane Lynch oyununda, aa, kendi adam vurdum. Böyle bir bölüm vardı Kane Lynch'te. Tıpatıp buna benziyordu. Acayip derecede buna benziyor. Ben bu bölümü geçen sefer oynadığımda fark ettim. Acayip derece Kane Lynch'i hatırlatıyor. Öldü. Arkadaşlar kontrol çok. Bu ne ya? Bay Turuncu. Turuncucuğum hadi gel. Koşalım. Kaçış noktası oldu gel. Turuncu canın gitti senin full. Aa, turuncu öldü. Niye sıkıyorsun oğlum, öldü o. Yok arkadaş, hilesi oynamaz ya bu oyun. Acayip fazla hasar veriyorlar. Kontroller de insanlığa hakaret. Evet. Başardım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok mutlu oldum yeni, yeni seriye başlamamıza. Gerçekten içim hoş oldu. Ee, bugün bir tane daha video atacağım. O videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çok daha iyi yerlerde ailelerimize kavuşmuşken buluşmak üzere. Benden bu kadar.